Efendim Tülay Hanım.
Celal Bey, bugün ofise gelecek misiniz acaba? Acil olarak imzalanması gereken birkaç evrak var.
Aa, evet evet uğrayacağım. Ama önce dışarıda birkaç işim var, onları halledip ondan sonra geleceğim. Bu arada beni arayan olursa ne diyeceğinizi biliyorsunuz, öyle değil mi?
Evet efendim. Sizi arayanları yurt dışında olduğunuzu söylüyorum. Merak etmeyin.
Tamam peki. Teşekkür ederim. Görüşürüz.
Çıkıyor musun canım?
Hı hı, evet hayatım.
Akşama gelirken ananas, mango, papaya almayı sakın unutma.
Tamam Berna, tamam alırım.
Niye kızıyorsun Celoş? Malum son günlerde her şeyi unutuyorsun. Yeni bir meyve kürüne başladım. Bir haftada bel çevresine iki santim incelme yapıyormuş.
Tamam Berna, alırım, tamam.
Güle güle canım benim.
Merhaba.
Merhaba.
İçeri davet etmeyecek misin yani?
Açık konuşmak gerekirse... dün olanlar hiç hoşuma gitmedi.
Berna, dün olanlar tamamen yanlış anlaşıldı. Yani ben senin gururunu incitmek falan istemedim.
Ama incittiniz. Ben evli bir kadınım Mustafa Bey.
Biliyorum. Ama evli de olsan güzel ve mutlu edilecek bir kadınsın. Berna, eski dostlar düşman olmaz.
Burada olmanız Celal'in kulağına giderse çok kötü şeyler olur.
Tamam o zaman. Öyleyse affet beni.
Düşüneceğim.
Ben de kararını sabırsızlıkla bekleyeceğim.
Celal Bey?
Ne oluyor kızım? Siz de kimsiniz?
Engel olamadım Celal Bey.
Şöyle buyurun. Ne arıyorsunuz burada?
Bu nasıl karşılama böyle Celal Bey? Bu araları size ulaşmak çok zor. Bari biz uğrayalım dedik.
Çabuk masamdan kalkın.
Bu kadar celallamayın Celal Bey. Sonuçta biz de bir iş adamıyız.
Tamam kardeşim, tamam. Borcumuz borç. Ödeyeceğiz dedik ya.
Ödeseniz daha iyi olur Celal Bey. Sonuçta güzel bir karınız, yakışıklı da bir oğlunuz var. Neyse. Bu seferlik de benimde kalsın. Elime almayayım.
Anladınız herhalde değil mi? Umarım anlamışsınızdır. Hadi gidelim.